Evet, şimdi çalar saat örneğinin çalıştırmasına bakalım. Bir öncekinde kodlarımızı zaten yazmıştık. Şimdi çalıştırmasını yapalım. Şimdi ben istiyorum ki bir 10 saniye çalsın. Bir başlangıç saatini bunu belirledik. Bitiş saati olarak ise 10 saniye olarak belirleyelim. Alarmı etkinleştir diyorum. Ve progress bar çalıştı ve yavaş yavaş azalıyor. Gerçek zaman olarak 10 saniye boyunca azalacak. Progress bar bittiğinde, yani tamamlandığında gördüğümüz gibi Media Player çalıştı ve iptal et butonuna bastığında timer durdu, progress bar sıfırlandı ve aynı şekilde Media Player de durduruldu şekilde oluyor. Bir kere daha çalışalım. Kısa süreler deneyeceğim çünkü çok fazla bekletmek istemiyorum. 5 saniye deneyelim. Aynı şekilde tekrardan çalıştı. Kodumuz sorunsuz bir şekilde çalışıyor.